Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Linux Mint kurulumu yapacağız. İlk öncelikle bu yapacağım kurulum bir rehber niteliği taşıdığı için herhangi bir şekilde sorunuz olursa ya da herhangi bir şekilde bir hatayla karşılaşırsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli. Hazırsanız başlayalım. Ben XFCE Edition versiyonunu kuracağım. Kurmak istediğim versiyonun download seçeneğine basıyorum. Bastıktan sonra önüme gelen sayfadan aşağı doğru ilerliyorum. Gördüğünüz gibi birçok farklı lokasyondan ISO dosyasını indirebiliyoruz. Ben size Türkiye'deki Linux Kullanıcıları Derneği'ni öneririm. Çünkü orası hem Türkiye sunucusu üzerinde yakın ve indirme hızı da gayet iyi. ISO dosyası inerken yapacağınız bir diğer şey de Rufus indirmek olacak. Rufus'un ana sayfasına geldikten sonra aşağı doğru ilerliyoruz arkadaşlar ve Rufus 4.9 exe. Buradaki 4.9 sayısı değişebilir. Çünkü sürümler gün geçtikçe güncelleniyor. Gerekli sürümü indirdikten sonra ise yapacağımız kurulum oldukça basit. İlk öncelikle kurulumdan önce bir USB bellek almamız gerekiyor. Linux Mint'in dosya boyutu küçük olduğu için 8 GB'lık bir USB bile işinizi görebilir. Ancak ben 16 GB'lık bir USB kullanacağım. USB'mizi bilgisayara takıyoruz ve Rufus programını açıyoruz. Açmış olduğumuz Rufus programında aygıt kısmında USB'mizin gözükmesi önemli. Ardından ön yükleme seçimi olarak seçe basıyoruz ve mevcut Linux Mint ISO dosyasını seçiyoruz. Ayarları olduğu gibi bırakırsak bizim için çok daha iyi olur. Çünkü zaten Rufus bizim için bu ayarları en stabil ve en optimize hale getirecektir. Ardından başlat butonuna basarak mevcut ISO dosyasını USB belleğimize yazdıralım. Bu işlem belirli bir dakika alabilir. Hatta neredeyse 3-5 dakika bir kontrol ettiğiniz zaman ne kadar süreceğini görmüş olacaksınız. Şimdilik ben videoyu donduruyorum ve ne kadar süreceğini de aşağıdan belirteceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Rufus'a ISO dosyamızı yazdırdık ve ISO dosyamız hazır. Şimdi ise kuruluma geçelim. Bu kısımda şunu eklemek istiyorum. Eğer ki anakartınız modernse ve otomatik olarak boot edebileceğiniz bir boot section menüsü varsa oradan USB seçerek boot işlemine devam edebilirsiniz. Mevcut olarak videoda benim yapmaya çalıştığım hareket ise hard diskin yerine USB yönü alarak bilgisayarın boot'tan yani USB'den başlamasını sağlamak ve mevcut Linux Mint kurulumunu tamamlamak. Evet sevgili arkadaşlar, Linux Mint kurulum ekranına hoş geldiniz. İlk öncelikle kurulum ekranından sizlere kucak dolusu bir selam göndermek istiyorum. Gerçekten Linux kullanmaya başlamak veya buna cesaret etmek büyük bir adım. Çünkü konfor alanından çıkmak gerçekten büyük cesaret ister. Şimdi ise bahsedeceğim şey şu. Normalde bu ekran, install ekranı önünüze gelmeyecek. Sol üstte görmüş olduğunuz Install Linux Mint yazan diske çift tıklıyorsunuz. Ardından bu ekran önünüze geliyor. Ekranı detaylı detaylı ben kurulumunu söyleyeceğim.
İlk öncelikle devam edelim. Şimdi benim yapacağım şekil English ile devam etmek olacak. Ben İngilizce kullanacağım. Ardından Continue butonuna tıklıyorum. Continue butonuna tıkladığım zaman devam edeceğim. Butona tıkladıktan sonra klavye seçmemi isteyecek. Mevcut olarak ben normalde İngilizce klavye kullanıyorum ancak sonradan da ekleyebilirim. Laptop klavyesi de Türkçe olduğu için, Türkçe Q klavye olduğu için Türkçe olarak devam edeceğim. Buradan da klavyemizi Turkish olarak aratalım. Tur yazarsanız zaten aynı şekilde çıkacaktır. Buradan Choose Your Keyboard Layout kısmından Turkish'i seçelim. Ve aşağıda belli başlı diller var. Ben Turkish seçeceğim. Turkish zaten aynı şekilde Q anlamına geliyor. Bunu seçin. Continue butonuna tekrardan basın. Şimdi Wi-Fi şifremizi girmemizi istiyor. İsterseniz bağlanmayabilirsiniz ama bağlanın. Wi-Fi'ye gelelim. Wi-Fi'mizi seçtikten sonra devam edelim. Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra sağ üstte bir bildirim gelecek. Aynı şekilde Continue deyip devam edeceğiz. Herhalde basamadım diye düşünüyorum. Şu şekilde basalım. Evet. Algılayamayabiliyor bazen. Böyle şeylere çok takılmayın. Kurulum ekranında belli başlı gecikmeler olacaktır. Çünkü henüz driverlarımızı vesaire yüklemedik. Burada multimedya kodeklerini yükleyip yüklemek istemediğimizi soruyor. Bunu yükleyin arkadaşlar. Multimedya kodekleri genel olarak lazım olan şeylerdir. Kutucuğu işaretliyorum ve Continue butonuna tekrardan basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi Installation Type kısmına geldik. Şimdi burada dual boot yapacak arkadaşlar için üstteki seçenek cazip gibi gelebilir. Ancak biz dual boot'u değil, düz olarak sıfırdan kurulum için uğraşıyoruz. Bundan kaynaklı olarak da Erase Disk and Install Linux Mint'i seçiyoruz. Ardından Install Now butonuna tıklıyoruz. Evet, burada belli başlı diskte yapacağı değişiklikleri söylüyor. Bunu kabul ediyoruz zaten. Kabul etmezsek zaten yüklenmiyor. İstanbul'a ikamet ediyorum. O yüzden İstanbul'u seçiyorum ve Continue butonuna basıyorum. Evet. Şimdi Who are you kısmında da bilgisayara giriş yapacağımız ad ve şifreyi soracak. Bunu kendince dolduracaksınız. Ben şu doldurduktan sonra hemen geliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, kendimce doldurdum. Şöyle biraz geriye alalım. Kendimce doldurdum. Devam ediyorum. Burada bizi biraz bir bekleme ekranı bekliyor. Yani aslına bakarsanız burada uzun bir yükleme ekranı olacak. Yaklaşık 10-15 dakikalık bir süreç itibariyle tabii ki de hard diskinizin ya da SSD'nizin hızına bağlı olarak Linux Mint'i yüklemiş olacağız. Şimdilik ben videoyu donduracağım ve aynı şekilde devam edeceğiz kurulum bittikten sonra.
Burada dediği şey aslında installation bitti. Linux Mint'i test etmeye devam edebilirsiniz. Ancak bilgisayarı kapatana kadar, yeniden başlatana kadar herhangi bir şekilde dokümanlarınız vesaire kaydedilmeyecektir. Buradan Restart Now butonuna basıyoruz. Ve Linux Mint logosu da geldi. Şimdi çok büyük ihtimal evet. Please remove the installation medium and press enter. Burada söylediği şey sevgili arkadaşlar, USB belleğimizi, şurada duran USB belleğimizi çıkarın. Ardından enter butonuna tıklayın. Hemen bunu yapayım. Arkadaşları tebrik ederim. Gerçekten sağlam bir adım attınız. Umarım sorunsuz bir şekilde Linux Mint deneyimi yaşarsınız. Evet, burada password soruyor. Ben password'u girip hemen geliyorum. Evet, bundan sonrası genel manada yapılacak şeylerle alakalı. Ben hemen geliyorum ve evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz üzere Mint'ten sesleniyorum size. Az önce kurmuş olduğumuz Mint'ten. Hemen olarak bir OBS yükledim. İsterseniz ufak bir deneme yapalım. Clear yazalım. Sudo apt install, tabii ki de herkesin <laughs> ve tüm Linux kullanıcılarının yazdığı o neoftc komutunu yazalım. Ubuntu tabanlı bir işletim sistemi olduğu için Mint aynı zamanda apt paket yöneticisiyle beraber çalışabiliyor. Ben niye şifremi yanlış yazıyorum? Evet. Halihazırda inikmiş bu arada, neoftc yazalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Linux Mint 22.1 x86 64 ve herhangi bir şekilde kurulmayan bir şeyimiz yok gibi gözüküyor. Yaklaşık 1890 DPKG paketiyle, altta Flatpak paketiyle kuruldu. Flatpak zaten az önce benim kurmuş olduğum OBS'ten kaynaklı. Gayet de iyi çalışıyor. İsterseniz şöyle bir Brave Browser'ı da kuralım. Aynı şekilde bir deneyelim. Brave yazalım. Brave'i farklı şekillerde kurabilirsiniz ancak ben curl'den kurmanızı tavsiye ederim. Şu şekilde yapalım. Sudo apt install curl yazalım. Curl yazdım yanlışlıkla. Curl yazalım. Curl halihazırda inik. O zaman bu kodu kopyalayalım ve indirelim. Ctrl Shift V yaparak bu arada terminalde bir şeyi yapıştırabilirsiniz. Ctrl V yaparsanız çok daha farklı bir şey çıkıyor. Hemen isterseniz göstereceğim. Tabii ki ilk önce bir update açmam gerekiyordu ama <laughs> update'i unuttuk. Evet. Burada uzuncana bir update söz konusu. Update bittiği zaman Brave'in çalışıp çalışmadığını sizlerle beraber görmüş oluruz. Evet, aynı zamanda update'i de yaptı. Yine de şöyle sudo apt update yazarak mevcut dosyalarımızı bir güncelleyelim. 330 tane upgrade'lenebilir package var. Bunları da upgrade'leyeceğiz. Ben sadece ilk başta bir çalışıp çalışmadığını göstermek için sizlere şu an bir ön şeyi yapıyorum. Gördüğünüz gibi aynı şekilde çalışıyor. Zaten ilk olarak bunları kurmaktansa apt ve upgrade'leri yapmanız gerekiyor. Sudo apt upgrade yazalım. Ve bütün dosyalarımız gördüğünüz gibi 327 tane upgrade'lenebilir dosya var ve bunların toplamı 489 MB'lık bir yer kaplayacak burada yazdığına göre. Zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet basit bir şekilde kuruluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yararlı bir rehber yapabilmişimdir. Herhangi bir sorunuz olursa aşağıdan belirtmeyi unutmayın. Sağ olun.